Jet çıkmış. Aa dur şunu vurayım şunu vurayım geri git geri git. Francisco geri git bakayım şunu ben vurayım. Lan çek git aman ha bunun Yapıştırıyorum. Direkt mi? Kafana göre. Ver amına koyayım ver ver ver. ver. Buralarda patlar geceleri Mahallenin bebeleri Haplar falan o Dolaplar bir dönemedi Hızlıyız dayı ne Gözler bizi göremedi göreme Bırak gözü Kendi gölgen bile ne çözemedi ne Varsa ne çiçek yapmıştır şey içek Baktım manita ne kaşar ne Siktir içek Gene patlıyor ortam Para benim ortam Emanette en sağlam sigortam Rahat ol toprağım Hiçbir şey olmaz Delikanlı dediğin Kimseden korkmaz Kafamız güzel olabilir ama Gene de Hep dikkat edeceksin Kelimelerine yüzde yalan yok Top DOBRA DOBRA ALFA 2-0 ANAKONDA KOBRA Fazla soru sorma, kendini yorma Sizin gebeleri yerler bizim orada Hayat acımaz ama, şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana, yanaş bana Yavaş cana, abrakadabra aran para Hayat ama, şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana, yanaş bana Yavaş cana Bırak Adabra, aram para Dubai, Nusret, Steakhouse, Biftek Bravo lan adama, helal olsun yapana Selam söyle babana, mahallenin nabileri Biz severiz kiralık Ferrari'leri Tabii ki canım benim, bu benim, alın terim Kefen cebi yok, hedefim bir milyon Hızlı hayat hep, gizli kapaklı Şansımı aradım, yüzüme kapattı Fitre fesatlık, derin nefes al Şimşek gibi çak, biznes ilegal Biz hep mekandayız, üstü kalsın Köksal babaya selam, sen bir kralsın Yine diskolarda, gececi hovarda Buralarda kurşun izleri duvarda Hadi parla, hadi parla, hadi parla Barda ya da kumarda, rakı barda Hayat acımasama, şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana, yanaş bana Yavaş cana, abrakadabra, Aram para